Kumaşlar o kadar kapsamlı bir konu ki nereden başlayacağımı bilemedim. Burada bir sürü kumaş hazırladım iki taraftan. Ama zamanla özellikleri değişiyor. Yeni teknikler gelişiyor, geliştiriliyor. Kumaş özellikleri değişiyor, yeni isimler veriliyor. Ve en baştan başlayalım dedik. Bir natural kumaşı sentetik kumaştan bir ayırmayı öğrenelim. Elimde bir pamuklu, bir sentetik kumaşı var. Pamuklu kumaş buruşur. Evet, birçok kişi zaten bu yüzden onu tercih etmiyor. Naylon kumaş buruşsa bile çok kolay bir eski haline geliyor. Su testi yapalım. Bakın, damlattığım anda suyu emiyor. Pamuklu kumaş suyu emiyor. Bakın, emmiyor bile. Damlalar ya üzerinde kalıyor ya da akıyor. Aynı şekilde bu teri çekmiyor. Bu cildimize bir nefes almasına izin vermiyor. Pamuklu kumaş. Tabii ki tuşesini videoda anlatmam biraz zor. Ama bir pamuklu kumaşı dokunduğunuzda biraz bir kağıt hissi var. Naylon da kaygan. Daha kaygan ve hafiften bir ses çıkarıyor gibi. Sıcaklığı. Şimdi pamuklu kumaşı iki elin arasına aldığında, aldığımızda hemen bir ısınıyor. Isımıza bir ayak uyduruyor. Sentetik kumaşı soğuk kalıyor. Bir süre soğuk kalıyor. Sentetik kumaş esner. Esneyebilir. Pamuklu kumaş esnemez. Sadece dokunun izin verdiği kadar esner. Ve en güvenilir bir test. Bunlardan birer tane küçük parça keselim. Yakalım. Şöyle bir göreceğiniz şekilde biraz. Bakın. Naylon, sentetik kumaşı yaktığımızda bir siyah duman çıkıyor. Çok hızlı yanıyor. Görüyorsunuz, kül değil, erimiş bir naylon oluşuyor. Tamam, böyle şimdi çekersem bakın uzuyor. Plastik kokusu da var yanarken. Bakın, kül kalmıyor. Bakın. Heh, yanmış bir plastik görüntüsü var. Şimdi pamuklu kumaşı yakalım. Bakın, eşit şekilde yanıyor. Beyaz dumanı var. Canlı yanıyor, parlak yanıyor.
Ve kül oluyor. Yani yavaş yavaş sönüyor. Aynı kağıt gibi. Kokusu da aynı kağıt gibi oluyor. Bakın. Yok oldu. Tamamen yandı. Ee, şimdi ben, bun, ben pamuklu kumaş üzerinde bir deneme yaptım. Ama ipek kumaşı, viskon kumaşın, keten kumaşın ve yanma şekilleri ve özellikleri tabii ki farklıdır. Onları bir daha ayrı ayrı bakarız. Dikkat edelim, pamuklu kumaşlar çok çekerler. Bir metrede beş santime kadar çekebiliyormuş. Ona göre bir alırken, kumaş alırken ona göre bir hesaplayın. İlk yıkamalarda çeker. kırk derece tavsiye ediliyor. Renkliler için bu pamuklu kumaş hem kolay boyanabiliyor hem kolay soluyor. Onun için renkli kumaşlar için, renkli pamuklu kumaşlar için renkli deterjan tavsiye ediliyor. Ee, yüksek ısı hakkında bilmiyorum, belki burada da öyle miydi? Yani bizim anneler kaliteli bir pamuklu nevresimleri kaynatırlardı eskiden. Ve o nevresimler yani otuz kırk yıllık nevresimler vardı diye hatırlıyorum. Hiçbir şey de olmuyordu onlara. Ama şimdiki tabii ki bu kumaşlar öyle olduğunu düşünmüyorum. Hem dokular daha zayıf, amaçları daha farklı, daha da ince elbiselik bluzlu kumaşlar bunlar. Pamuklu kumaşlardan ne dikelim? Gömlek, bluz, elbise, pantolon istediğinizi dikebiliyorsunuz. E, mat olduğu için e, abiye kıyafetleri olmaz. Akşam kıyafetleri olmaz. Daha çok günlük kıyafetlerde kullanılıyor. Bu kadar. Kolay gelsin.